Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis, Rum tarafı açısından temel parametre olan konularda ısrar edilmesi halinde çözüm olmayabileceğine dikkat çekerek, Sayın Akıncı Türkiye tarafından cesaretlendirilir, desteklenir ve yardımcı olunursa çözüm olabilir dedi. Anastasiadis'le yaptığı söyleşiyi manşete çeken Fileleftheros, Anastasiadis'in güvenlikle ilgili formülünü açıkladığını ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide'ye mesaj gönderdiğini yazdı. iki bin on altıda çözüm anlaşmasına ulaşılıp ulaşılamayacağı sorulduğunda bazı başlıklarda bir miktar ilerleme kaydedildiğini ancak önemli başlıklara tabi diğer konularda alınması gereken önemli mesafe bulunduğunu söyleyen Anastasiadis, daha önce de söyledim, Sayın Akıncı cesaretlendirilir ve desteklenirse Ankara kendi ölçülerinde değil ama uluslararasında hakim olan mantık ölçüsünde bir çözüm başarılmasını gerçekten isterse bu hedefe varabileceğimize inanıyorum dedi. Anastasiadis, size göre Eide doğru yöne mi hizmet ediyor sorusuna karşılık müdahale etmiyor. Şu ana kadar diyalog iki lider ve müzakereciler arasında gerçekleşti. Sayın Eide, anlaşmazlık olan noktalarda köprü kurucu öneriler ne yaptı ne de yapmak istedi dedi. Eide'nin müzakere salonu dışındaki faaliyetleri ve davranışlarının kendisini rahatsız edip etmediği sorulduğunda ise sözlerine Sayın Eide aşırı iyimser biri diyerek başlayan Anastasiadis, bu onun karakteri. Çoğu kez iyi ortamı idame ettirmek için olduğundan fazla iyimser. Bunun iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaman zaman gerçeği yansıtmayan ve hatta içte oluşan tepkilerden dolayı liderlerden birine veya diğerine sorun yaratan görüntüler oluşuyor dedi.